Efdalul ibadeti el fıkhu ve efdalud din el vera'u. Allah'a kulluğun en üstünü kendisi için, ahireti için gerekli bilgilerle donanıp fıkıh sahibi olmaktır. Dine bağlılığın en üstünü de günaha düşme ihtimali olan şeylerden vazgeçmek, yani veradır. Ya Rabbi bize lütfet. Amin. İbadetin en üstünü, Allah'a kulluğun en üstünü, en faziletlisi el fıkhu, fıkıhtır. Böyle söyleyince insanlar, bunu söyleyenin peygamber olduğunu unutarak yıllar sonra, bir yüzyıl sonra kadar peygamberimizden sonra gelişen dil olarak ifadesini bulan fıkıh kelimesini buraya yerleştirip geçip gidiyorlar. Aman Allah'ım, ne kolay bir iş, nasıl da gaflet, neden bu acziyet anlamıyorum. Evet, fıkıh güzel bir ilim dalıdır. Yani şimdi piyasada herkesin anladığı fıkıh adına, usulü fıkıh adına insanların ilgilendiği, öğrenmeye çalıştığı, öğrettiği, kitap yazdığı, ders verdiği bir ilim dalı var fıkıh ya, bunun aleyhine olmak adına söylemiyorum lütfen. Öyle anlamayın. Ama şunu ifade edeyim. Hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hicretinden seksen yıl sonra doğan İmam-ı Azam Hazretleri yüz elli yılında da vefat etmiştir. Benim hatırlayabildiğim. İşte bu büyük imam, Azam İmam diye meşhur olan bu Hanefi mezhebinin imamı, imamımız, fıkhın tarifi olarak şöyle bir cümle kullanır. Marifetün nefsi ma leha ve ma aleyha. Fıkıh demek kişinin lehine ve aleyhine olan şeyleri fark etmesidir, bilebilmesidir. Yani ne yaparsa neye mal olacak ama ne yapmazsa neye mal olacak. Bunun bilincinde olmaktır. Neler kazanacak, neler kaybedecek. İmanıyla, İslam'ıyla, ihsanıyla, Kur'an'ıyla, sünnetiyle ya da ibadet ve itaatıyla ama isyanıyla, günahıyla, şirkiyle, küfrüyle insanlar neler kazanacaklar ya da neler kaybedecekler. Bunun bilincinde olmaya fıkıh diyoruz. İmam-ı Azam Efendimizin tarifine göre. Söyleyin, bu tarifin içinde sadece namaz ama bu tarifte sadece abdest vardır. Bir de teyemmüm, bir de suların hükmü vardır. Bu tarifin içinde sadece alışverişler vardır. Sadece nikah, sadece boşanma vardır denilir mi? Ahiret yok mu? Kıyamet yok mu? Cennet cehennem yok mu bu tarifin içinde? Allah'a iman, meleklere iman yok mu bu konunun içinde? Söyleyin, yani Kur'an'ın hangi konusu bunun dışındadır? Fatiha'dan Bakara'ya, Ali İmran'dan Nisa'ya, İhlas'tan, Felak'tan Nas'a kadar bütün Kur'an'da anlatılan konular fıkıh tarifinin içine girmez mi? Yani bütün Kur'an insana yapıp ettikleri, yapmayıp geri bıraktıklarının ne kârı ne zararı olacağını anlatmıyor mu?
Yani lehine ve aleyhine olan şeyleri anlatmıyor mu bütün bir Kur'an? Öyleyse bütün bir Kur'an'da anlatılan şeyleri anlamaya çalışmak fıkıhtır. Mesela göklerde yerde, semavat ve arzda ne var ne yoksa bütün bu varlıklar Allah'ı tesbih ederler fakat velakin la tefkahune tesbihahum diyor Allah. Ama siz bu konuda fıkıh sahibi değilsiniz. Ayetine göre anlamaktır mesele. Fark edebilmektir, anlayabilmektir, işin özünü kavrayabilmek demektir. İşte ibadetin en faziletlisi işin özünü kavrayabilmektir. Yani benim için, kendim için, ahiretim için, cennete gidebilmem için, cehennemden kurtulabilmem için bana gerekli bilgilerle donanıp ben fıkıh sahibi, bunu nerede kullanacağımın farkında olan bir anlayış sahibi olursam, işte o zaman benim ibadetim en faziletli olacaktır. Ama düşünün, bir insan ki bildiklerini nerede kullanacağını bilmiyor. Yeryüzünde bir numaralı silah adamı, yani yapmada bir numara, kullanmada bir numara, tamirde bir numara, satmada bir numara, piyasasını oluşturmada bir numara ama adamın bu konuda fıkhı yoksa, firasetsizse, fark etmiyorsa, nerede kullanacak, lehine mi aleyhine mi, ne fark eder diyorsa, öğrettiği, verdiği, sattığı, ettiği insanlar alnının ortasına kurşunu dayıyorlarsa, bu adam fıkıhsız olmasının cezasını çekmiyor mu söyleyin? Fıkıh sahibi olmak, bildiklerinin nerede kullanılacağını bilmek, neden olduğunu bilmek, o işin nereye yarayacağını bilebilmek. Oruç tutuyor, nereye yarayacak? Ne anlama gelecek bu iş? Namaz kılıyor, ne kârı olacak? Bakara suresi nerede kullanılacak? Ali İmran suresi hayatının neresini düzenleyecek? Baştan sona bir iki yüz ayet Ali İmran suresi hayatın iki yüz birimlik özel bölümlerini düzenleyeceğini bilmezse insan, sadece ben okur geçerim diyorsa, hatta bunu bir ölümün arkasında ama en yakınlarının ölümünün arkasında diyorsa, babası ve annesi daha önce ölen insanlar için böyle bir imkan da kalmayacaktır. Evli de değilse, eşi dostu da yoksa artık onun Kur'an okuması da gerekmeyecektir, öyle mi diyeceğiz? Efdalul ibadeti el fıkhu. İbadetin en faziletlisi fıkıhtır. Fark edebilmek. Fıkıhtır anlayabilmek, fıkıhtır lehine mi, aleyhine mi, bunun bilincine ermek, kârına mı, zararına mı, neye yarar, bunu ifade edebilmek, bunu görebilmektir elbette ibadetin en faziletlisi. Aynı şekilde ve efdalü'd dini el vera'u, dinin de en faziletlisi, dine bağlılığın en üstünü de ya günaha düşersem derdine böyle ihtimal veren şeylerden vazgeçivermek, uzaklaşıvermektir. Ne olur ne olmaz diyebilmektir. Efdalül ibadeti el fıkhu ve efdalü'd din el vera'u. Allah'a kulluğun en üstünü kendisi için, ahiret için gerekli bilgilerle donanıp fıkıh sahibi olmak, lehine ve aleyhine olan şeyleri bilmek, bilebilmek, kârını zararını düşünebilmek, bunu Allah'la, vahiyle ayarlayabilmek, dine bağlılığın en üstünü de günaha düşme ihtimali olan şeylerden vazgeçmektir, yani veradır.